Arkadaşlar, e, mengene kutu açılımı yapıyoruz. İbrahim Çetinler'e çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İbrahim hocama çok teşekkür ediyorum ve Çetinlerim arkadaşlar. Onlara çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi mengene kutu açılımı yapacağız. Haydi bakalım başlayalım. Ben bunu açtıydım arkadaşlar. Bir daha paketledim. E, mengeneyi şöyle açtık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kutusu bu. E, şimdi mengeneyi şöyle açıyoruz arkadaşlar. E, evet. Mengenemiz böyle bir şey arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet. Böyle açalım kutusunu ve açtık. Mengenemizi şöyle istediğin kadar kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mengeneyi sabah masaya da sabitlenebiliyor arkadaşlar bu. Şöyle masayı sabitleyeceğim ben. Şöyle masayı sabitledim arkadaşlar ben bu mengeneyi. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi masayı sabitledim arkadaşlar mengeneyi. Evet, mengeneyi sabitledim gördüğünüz gibi. Mengeneyi ee, arkadaşlar şurayı bakın çekeyim. Şurayı arkadaşlar şu kısmı görüyor musunuz? Bu kısım şey için kullanılabiliyor arkadaşlar. Mengeneyi. Ee, ister çekici alıp şöyle şu kapı kısmını şöyle böyle vurabiliyorsunuz arkadaşlar üstüyle. Böyle de kullanılabiliyor arkadaşlar mengenemiz. Ee, şimdi mengeneyi şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şu kapı kolunu sabitleyeceğim şimdi. Evet, bakın sabit tuttu mengenemiz. Şöyle açtım. Ruble anahtarım var arkadaşlar. Ben bisikletçiyim gördüğünüz gibi. Bisikletçi olduğum için mengene aldım arkadaşlar. Ee, ben bunu istersem de kullanabiliyorum. Şöyle iki anahtarlarım var. Ruble anahtar, bir orta göbek sökme. Ben şimdi ruble anahtarı arkadaşlar bağlayacağım mengeneyi. Şöyle bağladım. Şöyle bağladım mengeneyi. Ee, mengeneyi de çeviriyorum arkadaşlar rubleyi tamamen. Şöyle şey anahtarım da var bir tane. Şöyle bir göbek anahtarım var. Bunu bağladım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, mengenemiz güzel arkadaşlar. Bu e, mengenemiz iyi. Şöyle açtım. Evet, mengenemiz güzel arkadaşlar. Şimdi şöyle iyice açılabiliyor. Ağzı iyice açılabiliyor bunun arkadaşlar. Bakın. Hatta geldik mi şöyle şey de yapıyor arkadaşlar bu. Çıkabiliyor bu. Evet şöyle. Şimdi göbeğimiz var arkadaşlar, göbek. Göbeğimiz var bir tane eski. Hatta bıçağı düştü. Bu göbeği bağlayacağım arkadaşlar mengeneyi şimdi. Şöyle bakın. Bakın göbeği bağlayacağım. Mengeneyi.
Evet, bu mengeneyi şöyle bağlayabiliyorsun ama mengeneyi bağladım, bakın göbeği gördüğünüz gibi. Bu göbek eski olduğu için arkadaşlar zaten bir şey olmaz. Bakın bağladım göbeği. Şöyle bağladım göbeği gördüğünüz gibi. Şimdi matkap ucuyla şöyle var. Mandalimiz var bir tane. E, matkap kullanacaksak arkadaşlar mengeneyi şöyle bir ucum var. Mesela bu. E, bu ucu arkadaşlar şöyle matkap ucuyla böyle delebiliyorsunuz arkadaşlar göbeği vallahi. Onun için de aldım ben bu göbeği, mengeneyi arkadaşlar. Evet, göbeğimizi şöyle kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir özelliği var mengenede, göstereceğim hemen. Şurada bir mekanizma var, görüyor musunuz? Şunu çevirdik. Mengene böyle dönebiliyor arkadaşlar. İster buraya yapabiliyoruz. Şöyle bakın. İster buraya, ister şöyle arkadaşlar. İster böyle kullanılıyor mengene. Şöyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar mengeneyi. Bakın mengenenin şeyi böyle arkadaşlar. Ee, istediğim kadar kullanabiliyorum ben bu mengeneyi. Ve buradan sökebiliyorum tekrardan masadan arkadaşlar. Ayırabiliyorum hatta. Evet. Ayırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masadan da çıkabiliyor bu. Ee, bence videomuz bu kadar arkadaşlar. Haydi bay bay arkadaşlar. Ee, İbrahim Çetin'lere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ben ona. Ee, haydi bay bay arkadaşlar.